Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bana zaman zaman en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de ses değiştirme programları ve benim size önerebileceğim ses değiştirme programları var mı yönünde oluyor. Bu videoda gerçekten de güzel bir ses değiştirme programını sizlere göstereceğim ve tamamen ücretsiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar, verdiğim linke girin açıklamadaki. Burada gördüğünüz gibi Chrome uzantısı da dahil olmak üzere indirme versiyonları var. Chrome uzantısını denemedim fakat buradan Chrome'unuza ekleyerek de bunu deneyebilirsiniz. Ben şimdi bakın buradaki altmış dört bit versiyonunu indiriyorum ve gördüğünüz gibi burada diyor ki Windows yedi, sekiz, sekiz nokta bir, on ve on birde çalışır diyor. O yüzden problemimiz yok ve şu an indirdi. Bakın bunların hepsine desktop shortcut diyor. Yani masaüstü kısa yolu istiyorsanız bunu işaretli bırakabilirsiniz. Ben istemiyorum. Next diyorum ve tekrar next deyip install'a basıyorum. Bakın burada completed diyor. Tamamlandı. Tekrar next deyip finish'e basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu an kapalı olarak geldi. Yani turn on'a basarsam açılacak. Öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada diyor ki hear microphone. Yani sesinizin değişmiş halini duymak istiyorsanız şurada bir tik işareti olacak. Yani burayı işaretleyin arkadaşlar. Ve onun öncesinde de şuradaki setup'a gelin. Sistem entegrasyon bölümü var. Burada auto seçili olması gerekiyor. Bakın kullandığınız mikrofon, ben şu an mikrofonum U S B mikrofon varsayılan olan. Bakın installed yani yüklendi diyor. Bunu karşısında remove var yüklü olduğu için. Sizde de bir mikrofon varsa veya arkadaşlar mikrofonlu bir kulaklıkta olabilir. Yani mikrofon özelliği olan burada yine o yüklü olarak gözükecektir. Bunu yapmanız lazım arkadaşlar. Yani eğer ki burada mikrofonunuzun karşısında şurada installed yazmıyorsa siz mikrofonunuzu seçip install tuşuna basmanız lazım. Şimdi yine bakın buraya geliyorum. Sağ tuşa basıyorum. Bakın öncelikle yapmamız gereken Set Voice Changer'ı tıklamak. Böyle bir arayüzü var. Çok basit. Bunların her biri gördüğünüz gibi şu anda sesim değişmeyecektir. Çünkü arkadaşlar turn on'a basmadım. Bakın burada kalın bir erkek sesi, kadın sesi, helyum ses, bebek sesi, radyo sesi, robot sesi, işte fast motion, slow motion, motion diyor, clone, Atari, alien. Şurada ise arkadaşlar bakın bunu sola doğru seçip kaydırırsanız kalın bir erkek sesi veya uzatırsanız da bebek sesine dönüyor. Buraya basarsanız tamamen sesi sessizleştirecektir, yani sesinizi. Şuraya basarsanız arkadaşlar burada bakın istediğiniz efekt mikserlerini seçebilirsiniz. Yani şu yukarıdakileri gördüğünüz gibi tek tek buradan da seçebiliyorsunuz. Şu arkadaşlar vocoder, yani burada sizin sesinizin üstüne siz konuşurken sanki vocoderle bir müzik eklenmiş gibi oluyor. Birazdan hepsini göstereceğim. Şimdi tek tek anlatıyorum.
Burada ise arkadaşlar çeşitli daha genişletilmiş ses efektleri var. İşte kilise, yankı, konferans, hayalet gibi. Şu ise arkadaşlar diyelim ki bakın kalın bir erkek sesi kaydediyorsunuz. Şu şekilde gelecek sizde donuk olarak. Bu da yapay zeka, yani A I denoise dediği yapay zeka arka plan seslerini kısma özelliği. Bunu tıklarsanız arka plan sesleri azalacaktır. Yani gürültü budama diye düşünebilirsiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar şuradan turn on diyerek şuraya geliyorum ve bunu açarak hemen bir sesleri tek tek kontrol edelim.
Evet arkadaşlar, bakın şu an bir erkek sesi, kalın bir erkek sesi var.
Bakın bunu tıklayıp
Böyle sola doğru kaydırırsanız
Daha da ağır, tok bir ses elde edersiniz.
bunu sıfıra yaklaştırdım ben.
Veya gördüğünüz gibi bir kadın sesi.
Helyum sesi elde edebilirsiniz. Yine bunu bakın kaydırarak ince ve kalın sesler elde edebilirsiniz.
Bakın bu da sesi arkadaşlar.
Bu klonlanmış çift çıkan bir ses.
Motion
Dediği
Ses.
Fast motion sesini bu şekilde ediyor.
moş ses kayıt.
Bu da slow motion sesi.
Bakın bu da robot sesi arkadaşlar. Bu radyo sesi, yani eski tip bir radyoda çıkan ses.
Bu ise bebek sesi.
Şimdi arkadaşlar bunları gördük ve bakın burada vokoder var. Biraz da vokoderin nasıl çalıştığına bakalım.
Gördüğünüz gibi bir kilise melodisi yaratıyor arkadaşlar bize.
Evet, bakın bu da bu şekildeydi. Bütün efektleri temizlemek için Clear Effect demeniz yeterli ve gürültüyü budamak için de şuradaki A I Denoise yani gürültü budamayı seçmeniz yeterli. Bütün arayüz zaten bu kadardı arkadaşlar. Sadece kayıt yaparken mikrofonunuzun şu özelliğin, bakın şuradaki sistem entegrasyonunda şuradaki mikrofonunuzun yüklü gözükmesi yeterli. Zaten ilk kurulumda kendisi yüklüyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video işinize yarar ve beğenirsiniz. Sorunuz olursa sorularda da sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.